Bambaşka bir dünyanın kapılarını ardına kadar açtı. Yak! Burası öyle bir dünya ki... Yak! Murat'ın aldığı her ısırıkta, dili damağında adeta... Aa, mesaj geldi.
Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Parti Sözcüsü ve Adana Milletvekili Ömer Çelik sosyal medya hesabından Diyarbakır annelerinin eylemlerinin altıncı yılına girdiğini ve eyleme herkesin destek vermesi gerektiğini belirtti.
Diyarbakır annelerinin eylemi altıncı yılına girdi. Buradan AK Parti Genel Merkezi'nden evlatlarını terörden kurtarmak isteyen ve evladımı istiyorum diyerek yüksek bir insanlık çağrısı, vicdan çağrısı yapan Diyarbakır annelerine bir kere daha sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Kürt çocukları terörün emrinde emperyalist projelerin lejyoneri yapmaya çalışanlara inat, bu ülkede Türk, Kürt herkesin birinci sınıf vatandaş olduğu bilinciyle bu çocukların memlekete doktor olarak, yetişmiş eleman olarak, işçi, esnaf, mühendis olarak, öğretmen olarak bu memleketin geleceğinde rol alması, kendileri için iyi bir gelecek kurması bizim arzumuzdur, idealimizdir. Ama bunun karşısında terör örgütünün yörüngesi içerisinde güya bu hakları savunduğunu söyleyenlerin yapmaya çalıştığı tek şey ise hem siyasi düzlemde hem diğer düzlemlerde bu çocukları bölgemizdeki bir takım emperyalist projelerin aparatı haline gelmiş bu terör örgütlerinin lejyoneri haline getirmeye çalışmaktır. Bununla ilgili mücadelemiz de en güçlü şekilde devam edecektir. Diyarbakır annelerinin eylemleri dünyada Vicdan eylemi olarak, çocuklarına sahip çıkmak isteyen annelerin eylemi olarak, çocuklarını terörden kurtarmak isteyen annelerin eylemi olarak dünyanın en yüksek çağrılarından bir tanesi olarak e, gündeme gelmiştir. Bu çerçevede değerlendirdiğimizde mevzuyu e, annelerin şimdiye kadar evlatlarına kavuşanlar, onun ötesinde evlatları için mücadele edenler, tüm bunlara destek verenlerin son derece kıymetli bir e, iş yaptığını, son derece kıymetli bir destek ve katkıda bulunduğunu ifade etmek isterim. Ama şimdiye kadar gerek bir takım insan hakları örgütlerinden, gerek bir takım batılı medya e, organlarından, gerek bir takım batılı insan hakları örgütlerinden bunlara şimdiye kadar destek verilmemiş olması da e, bu çerçevede bu çerçevede dikkatle değerlendirilmesi gereken bir husus olarak e, gündeme alınmalıdır. Buradaki çifte standart herkesin e, dikkatini net bir şekilde e, çekmektedir. O yüzden bugün demokrasiden yanayım diyen, ben demokrasiyi savunuyorum, insan haklarını savunuyorum diyenlerin önünde somut bir sınavdır bu. Diyarbakırlı annelerinin bu eylemine destek vermiyorsanız, söylediğiniz demokratik söylemlerde e, bunun e, ötesindeki diğer e, konularda insan hakları ile ilgili hassasiyette havada kalmaya mahkumdur. Somut bir konu var. Orada anneler tamamen vicdani bir çağrıyla bu çağrıyı yapıyorlar ve bu çerçevede değerlendiriyorlar. Buna herkesin destek vermesi gerektiğini ifade ediyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Adana İl Başkanı Anıl Tanburoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk kongresi olan ve Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı Sivas Kongresi'nin yüz beşinci yıl dönümünü kutladı. Tanburoğlu sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada Cumhuriyet Halk Partimizin ilk kongresi olan ve Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı Sivas Kongresi'nin yüz beşinci yıl dönümünü kutluyor. Ya istiklal ya ölüm diyerek yola çıkan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi saygı, minnet ve rahmetle anıyoruz ifadesini kullandı. Ceyhan Belediyesi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı öncesi her çocuğun eşit şartlarda eğitim almasını sağlamak için kırtasiye yardımı desteğinde bulundu. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar, ilçemizde her çocuğun eşit şartlarda eğitim almasını sağlamak için çalışıyoruz. Ceyhan Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğümüz, Ceyhan Dayanışması ve Tüketici Hakları Derneği işbirliği içinde yeni eğitim öğretim yılı öncesi bin çocuğumuza okul çantası ve kırtasiye malzemesi desteğinde bulunduk. Geleceğimize emanet ettiğimiz evlatlarımızın eğitim yolunda sonuna dek yanlarındayız ifadesini kullandı.
Devlet Su İşleri altıncı Bölge Müdürlüğü Seyhan Nehri'nin bir kısmında temizlik çalışması başlattı. Nehir yatağının kent merkezi kesiminde kirlilik oluştuğuna ilişkin bazı medya kanallarının yer alan iddialarını incelediğini belirtti. Nehir yatağında Mersin, Adana, Osmaniye, Antep yüksek standartlı demiryolu hattı projesi kapsamında köprü yapıldığını anımsatan açıklamada şunlar kaydedildi. Köprü çalışmaları sebebiyle yaklaşık dört aydır nehir yatağına sadece can suyu bırakılmaktadır. Nehir yatağının çok geniş olması nedeniyle can suyu amacıyla bırakılan su yatağın tamamını temizleyememektedir. Hızlı tren köprü çalışmaları nedeniyle nehir yatağının haberlere konu olan kısmı tamamen suyla doldurulmamış ve bu süreçte can suyuyla beslenen bitkiler fazlaca gelişerek görüntü kirliliği oluşturmuştur. Kirlilik oluşturan etkenlere karşı çalışma başlatıldığını aktarılan açıklamada nehir yatağını suyla doldurarak görüntü kirliliğinin ortadan kaldırılması, tarım arazilerine verilecek suyun israfına yol açacağından ve tren yolu köprüsü çalışmalarını sekteye uğratacağından mümkün olmamakla birlikte söz konusu bölgede idaremizin imkanları dahilinde üç iş makinesi temizlik çalışmalarına başlanmıştır. En kısa sürede kirliliği oluşturan etkenler ortadan kalkacaktır ifadesi kullanıldı. Adana'da kitap dağıtım deposunda çıkan yangında on iş yeri küle döndü. İtfaiye ekiplerinin soğutması devam ederken yangının oluşturduğu tahribat havadan görüntülendi. Yangın Yüreğir ilçesine bağlı Cumhuriyet Mahallesi'nde kitap dağıtım deposunda çıktı. İş yerinde henüz belirlenmeyen sebepten dolayı yangın çıktı. Yangını gören vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Bölgeye gelen itfaiye ekipleri yangına müdahaleye başladı. Toplumsal olaylara müdahale aracı TOMA da yangına müdahale etti. Yangın kontrol altına alınırken soğutma çalışmaları devam ediyor. Yangında on iş yeri yanarak tamamen kullanılmaz hale geldi. Oluşan tahribat ve itfaiyenin müdahalesi havadan görüntülendi. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, otuz beş yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Bambaşka bir dünyanın kapılarını ardına kadar açtı. Yak! Burası öyle bir dünya ki. Yak! Murat'ın aldığı her ısırıkta dili damağında adeta... Aa, mesaj geldi.